Herkese merhaba, ben Damla, kanalıma hoş geldiniz. Bugün size Şubat ayında kullanıp sevdiğim ürünlerden bahsedeceğim. Aslında bu ay çok fazla ürün denedim ve birçok favorim oldu. E, hepsini bu videoya sıkıştırmak istemedim çünkü makyaj videolarımda da bunların bazılarından bahsetmiştim size. Yeni aldığım ürünlerden, çok sevdiğimden bahsetmiştim. O ürünleri tekrar tekrar bu videoma koymak istemedim. Bu arada bu ay favorim olan kozmetik ürünlerimi de yüzüme uyguladım ki e, nasıl durduğunu görebilirsiniz diye. İlk olarak videoyu açtığınız gibi böyle gözünüze gözünüze çarpan rujumdan bahsetmek istiyorum. Bu ruj benim Ocak ayı favoriler videomda bahsettiğim, bu hani asla bulamadığım, bütün Sephora'lara gittiğim e, Urban Decay'in Blackmail ruju. Ben bu ruju bu ay içerisinde de bulamadım aslında ama Urban Decay benim sesimi duymuş. Gerçekten onlara buradan çok teşekkür ediyorum. Bana hediye olarak gönderdiler bu ruju. Bu ruj serisine ben Ocak ayı favoriler videomda ne kadar bayıldığımı söylemiştim zaten. Orada da nude rengini kullanmıştım. Bu tabii ki de böyle her gün her gün sür çık tarzında bir ruj değil ama bu ruj benim özel gün ve gecelerde kullanabileceğim türden. Mat bir yapıda olmasına rağmen sürerken asla böyle çizgilere dolmuyor ve dudağı kurutmuyor. Gayet kremsi bir yapısı var. Eğer bu renk sizin tarzınıza uymuyorsa bu serideki diğer renklere kesinlikle bakmanızı tavsiye ederim. Gerçekten yapısı harika bir ruj. Bir diğer favorim yine Urban Decay. Gwen Stefani ile yaptığı işbirliği sonucunda ortaya çıkan bu allık paleti gerçekten muhteşem. Şu anda yüzümde görmüş olduğunuz bu makyajı ben bu paletle yaptım. E, kontür, allık, highlight ve far kısmını sadece bu paletle uyguladım. İsterseniz hemen renkleri inceleyelim çünkü ben gerçekten hepsinin rengine ve yapısına bayıldım. Şuradaki Easy rengi benim favorim ve altındaki Hush rengi gerçekten harika bir allık rengi. Ben her gün bunu sürer oldum. Hatta far için de bunu kullanıyorum. Göz kapağımın kriz bölgesi için ben bu iki rengi kullanıyorum. Göz pınarlarım, elmacık kemiklerimi aydınlatmak için de buradaki Angel rengini kullandım sürekli. Bu aslında çok güzel bir bronzer ama çok fazla sıcak tonda olmadığı için bununla kontür de yapabilirsiniz. Gerçi çok koyu tenliler bununla kontür yapamayacaklardır ama açık ve buğday tenlilerin bunu çok güzel bir şekilde kontür yapacaklarını düşünüyorum. Buradaki O C rengi ilk bakışta size şeftali rengi gibi gözükebilir. Ben ilk gördüğümde ne kadar güzel bir şeftali rengi dedim ama sürdüğümde böyle pembemsi ışıltılar olduğu için içinde pembe pembe parladı. Çok ilginç bir renk. Kısacası benim kozmetik için bu ayın favori ürünü tamamen bu palet oldu. Zaten kutusunun ne kadar güzel olduğu hakkında konuşmaya gerek yok bence. Ben böyle bunu blog postlarımda, kombinlerimde böyle minik clutch olarak kullanmayı falan düşünmüyor değilim. Bir diğer favorim olan ürün de Maybelline'in The Falsies Push Up Drama Maskarası. Bu maskaranın çok fazla seveni de var. Asla beğenmeyeni, böyle nefret edeni falan da var. Ben bu ürünü gerçekten çok sevdim. Ben bu maskaradan önce Lancome Hypnose Drama'yı kullanıyordum. O bitti. Şimdi buna geçtim. Hypnose Drama'yı fırça yapısından dolayı ben alt kirpiklerimi uygulayamıyordum ama bu maskaranın fırça yapısı böyle kısa uçlu olduğu için, kısa uçlu ve plastik olduğu için ben hem üst kirpiklerimi hem alt kirpiklerimi uygulayabiliyorum. Gerçekten Vaat ettiği gibi kirpikleri uzatıp dolgunlaştırıyor. Ama tek bir dezavantajı var. O da maskarayı çıkaramıyorum. Yves Rocher'in ve Garnier'in çift fazlı göz makyaj temizleyicisini kullanmama rağmen gerçekten maskarayı çıkaramıyorum. Böyle iki üç seferde falan gözlerimi bayağı bir böyle hırpalayıp çıkarmak zorunda kalıyorum. Onun haricinde çok severek kullandığım bir maskara. Şubat ayında yine kullanıp sevdiğim son kozmetik favorim de Gosh'un bu toz transparan pudrası. Ben bu ürünü gerçekten çok merak ediyordum. İndirimli fiyatı on yedi doksan gibi bir şeydi sanırım, yanlış hatırlamıyorsam. Ben bu ürünü genelde göz altlarımı sabitlemek için kullanıyorum ama üstünde primer olarak da kullanabileceği yazıyor. O şekilde hiç denemedim. Deneyen varsa bana yorum olarak bırakırsa çok mutlu olurum. Bunu primer olarak makyajınıza başlamadan önce bütün yüzünüzü bunu sürerek başlıyormuşsunuz. Ondan sonra fondöteninizi uyguluyormuşsunuz ve gerçekten dayanıklılığını artırıyormuş. Ama o şekilde hiç denemedim gerçekten. Şimdilik sadece göz altlarımı sabitlemek için kullanıyorum. Bence gerçekten harika bir ürün. Ve kozmetikler bitti. Şimdi de sıra cilt bakım favorilerimde. İlk olarak Bioderma'nın bu besleyici duş yağından bahsetmek istiyorum. Biliyorsunuz ki benim cildim çok fazla kuru. Özellikle bu kış aylarında soğuk alerjimden dolayı iyice kurudu ve böyle alerji gibi bir şeyler oldu. Bu ürün gerçekten cildime benim çok iyi geldi. Ben bu ürünü herhangi bir cilt temizleme ürünüyle temizledikten sonra üzerine o kuruluğu, o gerginliği alsın diye uyguluyorum. Sonra duruluyorum. Hatta bunu ben tek başına temizleyici olarak da kullandım. Cildimdeki o gerginliği aldı ve çok güzel nemlendirdi. Yumuşacık yaptı. Yine bittikçe alacağım bir ürün olacak bu. Cilt bakımımda bir diğer favori olan ürünüm de Glam Glow'un bu aydınlatıcı ve parlaklık veren maskesi oldu. Kil maskelerini zaten ben bunu severek kullanıyordum ama bunu çok ilginç bir yapısı var. Ve böyle kokusu da şeftalimsi, mangomsu, böyle çok ilginç, harika bir şey kokuyor. Tam tarif edemiyorum şu anda size bunu ama yapısını görebiliyor musunuz bilmiyorum. Bu arada kullanım şeklinde cildinizde on beş yirmi dakika bekletin yazıyor. Ben bu maskeyi ilk kullandığımda cildime uyguladım ve dizi izlemeye başladım ve zamanın nasıl geçtiğini unutmuşum. Bir baktım kırk dakika geçmiş ve yüzüm gerçekten çok yanıyordu. Sonra hemen maskeyi temizledim ve maskeyi sürdüğüm yerler kızarmıştı ve böyle cildim kıpkırmızı olmuştu. Böyle bu tam sürdüğüm yerlerden. Sonra dedim ki bu maske galiba benim hassas cildime sanırım uygun değil. Ama sonra bir şans daha verdim. Gerçekten o arkasında yazdığı şekilde on beş yirmi dakika tuttum. Hiç öyle bir kızarıklık falan yaşamadım. Şimdi de zaten severek kullanıyorum. Yani bu aklınızda bulunsun. Herhangi bir üründe arkasında ne kadar bekletin, ne kadar uygulayın yazıyorsa <laughs> bence aynen onlara uyun. Sonra benim gibi bir sonuçta karşılaşmayın. Bu arada bunu Sephora'larda bulabilirsiniz. Ve Şubat ayında kullanıp sevdiğim son favorim de Bee Beauty'nin Bee Beauty. Söylemek o kadar <laughs> zor ki bu markayı. Vanilyalı ve cheesecake'li vücut peelingi. Bu ürün o kadar güzel kokuyor ki gerçekten. Ha, bu arada bunu gratislerde bulabilirsiniz. Gördüğünüz gibi gerçekten bunu kaçırmayın. Peeling görevini tam anlamıyla karşılıyor. Çünkü içindeki tanecikler çok fazla ve kıvamı çok yoğun. Gördüğünüz gibi böyle ters çevirmeme rağmen asla dökülmüyor. Bu arada peeling yaptıktan sonra da çok yağlı bir yapısı olduğu için sürdüğünüzde peeling yaparken cildiniz böyle yumuşacık ve yağlı bir his bırakıyor.
Ben bunu kullandıktan sonra cildimi nemlendirmeye ihtiyaç duymuyorum. Dediğim gibi, gördüğünüz gibi kaçırmayın bu ürünü. Benim Şubat ayında kullanıp sevdiğim, favorim olan ürünler bunlardı. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım sizin için faydalı bir video olmuştur. Bu arada videoyu bitirmeden şunu da söyleyeyim. Ee, geçen gün seksen sekizincisi düzenlenen Oscar ödül töreninde sonunda, sonunda Leonardo DiCaprio The Revenant yani Diriliş filmiyle Oscar'ını kazandı. Gerçekten ben bile rahatladım. Bence bütün dünya rahatladı. Eğer ki izlemediyseniz o filmi de tavsiye ederim. Mutlaka izlemelisiniz. Eğer kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı ve videomu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Mat bir ruj olmasına rağmen <gasps> rujum açıkken üstüne kapatmışım. Rujuma şu anda ben nazar değdirdim.
Ambulans geliyor.
<laughs> Evet.
Senin için.